Selamlar dostlar. Toy Shop'tan aldığımız modellerin ikinci kısmına geliyoruz. Çünkü çok fazlaydı biliyorsunuz. Birkaç izleyen arkadaş da demiş ki Murat abi demiş sekiz bin lira kalmış demiş. <laughs> Buna da tebessüm ettim çünkü orada yaklaşık sekiz on kişiydik. Herkes üçer beşer bin liralık aldı benimle birlikte. Bayağı da güldük. Eğlenceli bir gündü. Sadece tek başıma toplamıyorum. Herkesle birlikte topluyorum. Bilginiz olsun. Hepinizi seviyorum. Bildiğiniz gibi tavana çoğalttığımız için, Hot Wheels eklediğimiz için yerimiz açıldı. Aklımda olan bir fikirdi. Dolapların üzerine de green light'ları diziyorum arkadaşlar. Şurası da green light oldu. Şöyle göstereyim size. Buraları toparlıyorum. Yine boş yerlere küçük küçük tomikaları yerleştireceğim. Yine şuraya yerleştirmiştim. Yanlış hatırlamıyorsam göstermiştim bunu. Bazen düşüyorlar. Güçlü bir şekilde sabitledim arkadaşlar. Artık düşmüyorlar. Çünkü burası tam güneş, arkası pencere, ısındığı zaman yapışkanlar kendini bırakabiliyor. Evet, burayı da komple M iki Machines ve diğer üreticilerin böyle büyük paketlerinden yapacağız. Çalışmalara devam ediyorum. Hatta elimi ufak tefek yaraladığımda oluyor. Şimdi diğer modellere geçiyoruz. Evet, buralar hep araba, hepsi duvarlara dizilecek. Haydi bakalım. Toy Shop Part iki. Reklam ama işbirliği değildir. Toy Shop'u çok seviyoruz. Modellerimizi oradan buluyoruz. kırk tane almış olduğum modellerin devamını gösteriyorum arkadaşlar. Yıllardır giderim. Şöyle bakalım. Bak bak. <laughs> Süper ya. Buna bakmam lazım. iki bin yirmi üçte değişmiş. Bunu da yeni buldum arkadaşlar. Bir hanımefendi bakıyordu, sormuştu benden önce. Bu modeli gösterdiler. Zaten uzun zamandır orada olduğu ve hırpalandığı belli. Yine Jada üreticisine ait. Son fiyat değişikliği de iki bin yirmi üç onuncu ayın on dokuzu. Bu fiyatı olmaması lazım. Çok merak ettim. Hemen bakmam lazım buna. <laughs> Vallahi yani doğru mu yanlış mı bilmiyorum ama iki bin yirmi üçten bu zamana kadar arkadaşlar yani bu stokta kalmış. Vallahi ben biraz şok içerisindeyim. <laughs> iki bin yirmi üç bunun Bumblebee'si de vardı. beş yüz T L diyor iki bin yirmi üç, şimdi diyor dört bin T L diyor. Gerçek olacağını düşünmüyorum. Yani hepsi burada biraz fazla abartmış gibi. Amazon'da bakalım. Optimus Prime fiyat bakıyorum şimdi arkadaşlar. Optimus Prime bir böyle otuz iki. Amazon nokta com nokta tr bakalım. Reklam. Vallahi üç bin T L diyor. Ana. <laughs> Şoklar içerisindeyim. beş yüz T L aldım. Evet, bazen böyle beklemek gerekiyormuş. Çok iyi. Vallahi gideyim öbürünü de alayım. Hatta şimdi diğer Trendyol, pardon bu değil. Hepsi buraya bakıyoruz. Tamam, sekiz yüz elli beş T L bu mantıklı arkadaşlar. sekiz yüz elli beş lira olabilir, yoksa dört bin lira değildir. bir bölü otuz ikisi ama yine biz uygun almış olduk. beş yüz lira gibi bir rakama en az yüzde elli karla almış olduk. Evet, iki yılda iki katına çıkması normal ama sekiz katı bana da tuhaf gelmişti açıkçası. Vallahi çok güzel bir model. Hemen açalım, çıkartalım. sekiz yüz dokuz T L civarında arkadaşlar ama ben yine de çok daha karlı aldım. Sağdan sola taşınmaktan dolayı deformasyon mevcut. Bu nereninmiş? Bu herhalde şunlardan bir yeri tutacak galiba arkadaşlar. Evet, tekerini tutmak için yapmışlar bunu. Hemen açıyoruz arabamızı.
Jadalar iyidir. Çok güzel modellemeler var. Ve efsane. Çok iyi. Gerçekten oldukça güzel. bir otuz iki ölçeğinde Jada üreticisi. Jantlar muhteşem. Tekerlekler kauçuk. Arka teker biraz zor dönüyor. Zannediyorum uzun süre içinde. Ha, evet. Uzun süre içinde kaldığı için biraz yapışmış. Şimdi dönmeye başladı. Altında da Optimus Prime var. Evet, şöyle görüyorsunuz. üç boyutlu şekilde oraya basılmış. Onu da boyamak lazım aslında. Oldukça şahane. Kupası metal. Arka kısmı plastik arkadaşlar. Arka metal olsa daha da hoş ve ağır olurmuş. Ama genel itibariyle beş yüz T L'ye almış olduğumuz için beni fazlasıyla mutlu etti. Böyle baba yiğit bir kamyon. Önde bir sıkıntı var. Evet, görüyorsunuz. Öndeki sıkıntı herhalde yerinden çıkmış mı? Kırılmış. Bunu bir Japon'la tutturmamız gerekecek arkadaşlar. Olur. Ben böyle hafif çıtır hasarlı araçlar da sevdiğim oluyor. Çünkü tamiratını kolaylıkla yapıyoruz. Bizim için sıkıntı olmuyor. Önünü kırmışlar. Hatta şöyle yerine yapıştırmaya bile gerek kalmadı zannediyorum. Oradan bir darbe almış diye düşünüyorum arkadaşlar. Şu an sağlam bir şekilde bakın çıkmıyor. Jada Optimus Prime. <laughs> Böyle sesler yapanlar vardı. Nice. Güzel. Ben beğendim. Darısı sizlere. Hemen neler bulduğumuza devam edelim arkadaşlar. Şöyle Fast and Furious'ın şu an her yerde bulabileceğiniz modelleri gelmiş. Şu Civic bir dikkatimi çekmedi değil. Güzel duruyor. Hoş. Küçücük küçücük tekerlekleri var. Serinin de en çok tutulanı bu serinin. İnsanımızda bir Honda çılgınlığı var. Honda sevdası var. Ben de seviyorum ama hani biraz da sanki fazla gibi mi oluyor acaba? Fazla mı abartıyoruz? Honda güzel. Acaba piyasada çok da fiyatı artırmak için mi bu sevda? <laughs> Rengi çok tatlı ama çok güzel bir Honda Civic. Altı da metal arkadaşlar. Ama tekerlekler çok tatlı. Çok hoşuma gitti. Küçücük. Hani normal bir tekerle yan yana koyduğumuz zaman görüyorsunuz. Buna normal teker yerleştirme imkanınız olmaz. Küçük tekerlekler koymak durumundasınız. Çok tatlı bir araba olmuş. Söylemiş olduğum gibi rengi özellikle efsane ve full metal olması bu arabanın neden serinin en çok satan arabası olduğunu açıklıyor. Yine far ve stop detaylarda muazzam şekilde yapılmış. Plaka yeri var ama şey yazmıyor. Güzel. Ben bunu da sevdim arkadaşlar. Bir diğeri yine serinin en çok tutulanlarından Acura Integra. Bu araba yine doksanların efsanelerinden. Ha renk renge bir şey diyemem. Daha önce de söylemişimdir. Çok fazla takımlarla alakam yok. Ama böyle özgün renkleri daha çok seviyorum. Sarı, kırmızı, sarı, lacivert değil de daha böyle farklı renkler daha hoşuma gidiyor. Ya da sade olacak, sade olacak. Ama ne yalan söyleyeyim, bu da çok yakışıklı olmuş ya. Hani sarı kırmızıya takılmayın. <laughs> Özellikle Fenerlere söylüyorum. Herkese selam olsun buradan. Çok güzel olmuş. Çok güzel bir araba bence. Hoş. Sarı, kırmızı, beyaz olması jantların kendisini çok iyi göstermiş arabanın. Gördüğünüz bizim dolma parmaklarla yan yana çok güzel gitti. <laughs> Vallahi şahane. İlk defa açıp inceleme şansı buluyorum sizin sayenizde. Çoğu model de öyle ha yani. Tek başıma alıp açmıyorum arkadaşlarımı, bekleyeyim diyorum dostlarımı. Hep birlikte inceleyelim. Boyası kusursuz denecek kadar güzel. Yine spoiler'da plastik değil, metal olarak yapılmış, dökümü bu şekilde yapılmış arkadaşlar. Ben beğendim. Bunu da sevdim. Koleksiyonunuzda olması güzel olur diye düşünüyorum. Şimdi diğer arabalarımıza geçelim sırayla. Şöyle bir enteresan arabamız var. Jaguar Coupe arkadaşlar. Enteresan bir araba. Güzel bir araba. Böyle arabaları görmek istiyoruz gerçekten. Hani tamam R otuz dört, Supra falan bunlar güzel şeyler ama koleksiyonluk değil arkadaşlar. Onlar artık alsata döndü, işin ticaret kısmına döndü. E, koleksiyon istiyorsanız e, tabii ki tekrar diyeyim, Hot Wheels'te koleksiyon olarak saymayanlar da var. Ben her ne kadar ona katılmasam da modelin ucuzu pahalısı olmaz. Bir arabayı seviyorsanız, model koleksiyonunuza katmak istiyorsanız o koleksiyonluk bir üründür. Bu da aynı o şekilde bir araç arkadaşlar. Bakın camlar artık yeni Hot Wheels'lerde yarıya kadar açık geliyor. Bu da onlardan bir tanesi. Ön kısmını görüyorsunuz Jaguar'ın. Çok güzel eski bir Jaguar. Yine stoplar yapılmamış ama olsun. Şurada bir parça var. Yani hoparlöre benziyor arkadaşlar. Zannediyorum hayalinde olan bir genç aldı bunu. Arkasına da hoparlör taktı. Böyle biraz rally versiyonu, biraz modifiye şekliyle bunu dönüştürdü diye düşünüyorum. Sonuçta V on iki bir otomobil. Yine sekiz tane egzoz çıkışı var. Görmüş olduğunuz gibi V on ikiden gelen gücü ancak dışarı atabiliyor. Jantlar yine yeni nesil Hot Wheels'ın regular jantlarından, buna da çok yakışmış. Yine geçen Porsche'ye olduğu gibi keyifle izlenecek bir hal katmış arkadaşlar. Jaguar X J C efsane. Alın bunu, alın. Oo, iyi de gidiyor bak, çok iyi. Vallahi çok güzel. Yani bunu niye almaz ki insan, anlamış değilim. Hemen sırayla geçiyoruz. Bir Fast and Furious'umuz var. iki bin yirmi bir iki bin yirmi ikide çıkmıştı, yanlış olmasın arkadaşlar. Far detayı var ama stop detayı yok. Yine şöyle görmüş olduğunuz gibi. Buna da bir teker değişimi yapacağım. Yine Instagram'dan takip edebilirsiniz arkadaşlar. Murat's Model Cars. Bazen her gün, bazen günde iki kere, bazen üç beş günde bir bir şeyler atıyorum. Oradan da takip edebilirsiniz beni. Bakalım Bugatti Veyron'umuz. Veyron güzel ya. Chiron da güzel de Veyron daha güzel. Ben zannediyorum o da ilk Veyron'u gördük ya, herhalde ondan diye düşünüyorum. Veyron biraz daha ağır basıyor. Bembeyaz. Süt gibi. Şuna bak. Çok iyi. Stoplarda hafif bir gri boya var da niye buna gri bir boya yapmışlar anlamış değilim. Şurası çok ince. Oraya ince bir fırçayla kenarından geçmek isterdim. Yani onu da ileride yaparız. Stopta boya var arkadaşlar gri renkte ama kenarlarını kırmızı olsa çok daha iyi olurmuş. Gördüğünüz Bugatti Veyron bu şekilde bir araç. Egzozun griye boyanmış olması güzel. Artı bir özellik. Yine şuralarda gri olabilirdi ya da farklı bir kırmızı olabilirdi gücünü sembolize etmek için. Güzel bir araba. Hoş. Böyle baktıkça keyif alıyorum. İyice. Vallahi iyice. Bir diğer arabamız. Bunu göstereceğim ama açmayacağım. Zaten açtık. Açılmış da var. Daha önce modifiye etmişliğimiz de var. Hatırlarsınız şöyle ufak tefek marşpiye spoiler gibi eklemeler yapmıştık arkadaşlar. Biliyorsunuz artık uzun kartlarda chase modelleri de birlikte geliyor. Bu da bize sürpriz oldu. Alt üst metal olduğu zaman uzun kartlarda, rengi de koyu olduğunda bu chase oluyor. Ha, fiyat farkı çok yok, bilginiz olsun. Zaten fiyat farkından değil, koleksiyonda olması açısından aldım. En büyük özelliği alt tarafının metal olması. Chase olarak geçiyor. Bunu da bilgi olarak paylaşalım. Benim için önemli bir araba. Dumb and Dumber, Salak ile Avanak. Gençliğimizde izlediğimiz Jim Carrey'nin Jim Carrey olduğu zamanlarda yeni nesil çok fazla izlemedi ya da onlara hitap etmiyor zannediyorum. Çünkü ben artık mağazalarda bunları görüyorum ve satış yapılmıyor. Yani şu an birkaç mağazada bile iki tane, üç tane iki haftadır, üç haftadır satılmıyor. Enteresan bir durum. Tabii herkesin zevki farklı. Herkesin anısı arabalarla farklı. Ama ben görür görmez hemen yapıştırdım. <laughs> Çok güzel ya. Hatırlarsanız bu sahneyi de bir göstereyim filmden. İhi, böyle kulaklarını falan açıyor. Zevk alarak, gülerek izlediğimiz bir film. Dilini çektiğimiz zaman bir şey oluyor mu? Olmuyormuş arkadaşlar. Şunu da söyleyeyim, yani gayet bir ağır. Hemen tartımızda da bir bakalım ağırlığına ne kadar olduğunu. Ortalama elli altmış gram oluyor hatırladığınız üzere. Uf, bak gördün mü? Neredeyse iki katı ağırlığında. Bu araçtan iki tane yapılmış. İlki Ford Econoline'dan, ikincisi de Chevrolet Van'dan yapılmış arkadaşlar. Yani film için üretilmiş bir araç. Ağır ağır oturuyor. Tavsiye eder miyim? Kesinlikle bizim çocukluğumuzun, gençliğimizin filmi olduğu için tavsiye ederim arkadaşlar. Oldukça keyifli bir model sizleri bekliyor olacak. Tabii ki seversiniz, sevmezsiniz. O sizin bileceğiniz iş ama ben fazlasıyla seviyorum. Bir diğer aracımız B M W M üç Wagon Remorque. Bu nasıl bir renk ya? Allah aşkına böyle aldım elime. Baktım, inceledim. Lan dedim alsam mı almasam mı? Alsam mı almasam mı? Ya M üçtür alayım dedim. Sonra dedim ki lastiklerini değiştiririz bunun da. Biliyorsunuz en sevdiğim iş, en basit ve keyifli bir iş. Lastik değişimi, güzel jant taktığınız zaman araba ne kadar kötü olursa olsun kendini biraz güzelleştirmeye başlıyor. Ee, değişik bir yeşil var böyle, hani nasıl diyeyim, beni rahatsız eden şu üzerindeki yuvarlak yuvarlak noktalar, böyle biraz kendisi yeşil, bunlar da yuvarlak yuvarlak olunca yılanı anımsattı bana açıkçası. Yılan gibi geldi, yılan gibi bir, bir, bir model. Şu yuvarlaklar yerine başka normal düz çizgiler falan olsa çok daha iyi olur kanısındayım. Arka stoplar böyle plastikten arkadaşlar. Böyle değişik az gördüğümüz bir egzozu var.
<laughs> Güzel. Acaba yerinden çıkıyor mu diye de merak etmedim değil. Bir bakalım. Bunu niye böyle yapmışlar? İçine bir şey mi sakladılar acaba? Yok, içine bir şey <laughs> saklamamışlar. Ama sanki çıkıyor gibi de bir his var değil mi? Yanılıyor muyum arkadaşlar? Değişik. Buna güzel bir beyaz jant. Beyaz jant iyi olur buna. Güzel olur. Onu da yine yakın zamanda bizim Instagram hesabından paylaşırız. Siz de keyifle izlersiniz benim gibi aynı. Bir diğer arabamız Ghost Rider Marvel. Gördüğüm zaman hemen bunu da yapıştırdım. Yine Toy Shop'a buradan teşekkür ediyoruz. Reklam ama işbirliği değildir. Bu sefer bizi şaşırttı. Yani her zaman modellerimizi alıyoruz ama bu sefer fazlaca model bulmak oldukça keyif verdi bize. Tek seferde birçok aradığımız modele ulaşma keyfinden dolayı kendilerine de teşekkür ediyoruz. Bakın şöyle bir Ghost Rider'ımız var. Yine Dodge Charger arkadaşlar. Şunlar çıkıyor. Bakın. Bilmeyenler için. Aşağı doğru çektiğinizde bunları çıkartabiliyorsunuz. Bakalım o çıkıyor mu? Ön tarafı çıkartmakta zorlanıyorum. Evet, tahmin ettiğim gibi ön tarafta çıktı. Böyle de güzel duruyor. Şu son zamanların modası boyama arabalardan arkadaşlar. Vallahi turuncu lastikler de hoşuma gitmedi değil. Turuncu lastik de oldukça güzel duruyor. Açıkçası şu parçalar biraz daha oyuncak hissiyatı veriyor. Zaten oyuncaklar ama bizim gözümüzde farklı yerlerde Hot Wheels'ın premiumlar arkadaşlar. Bu şekilde hoşuma gitti. Bayağı güzel bir model oldu. Of, süper. Görürseniz kaçırmayın. Tavsiye. <laughs> Yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Bir diğer modelimiz. Hemen geliyoruz. Zinger yirmi bir C'miz var arkadaşlar. Hibrit bir otomobil arkadaşlar. Yine Amerikalı bir üretici. Yine üç boyutlu baskı teknolojisi kullanarak bazı parçalarında üretilmiş bir otomobil. Elektrik ve benzin motorlu, petrol motorlu bir güçlü bir araç. bin iki yüz beygir civarında olması lazım. Güzel, hoş tasarımlı, güzel bir spor otomobil arkadaşlar. Enteresan. Hafif de bayağı. Gerçeği gibi <laughs> hafif yapmışlar. Çok hoş bir tasarım olmuş arkadaşlar. Ve benim efsanelerimden arkadaşlar. Gençliğimizin, hep gençliğe gidiyoruz ya. Demek ki eskiye bir özlem var. Demek ki içimizde hala eskinin sevgisi, aşkı dolu arkadaşlar. Geleceğe dönüş, ağzımız açık izlediğimiz seksen sekiz mil hıza çıkartan Martin. Of, şunun güzelliğine bakın ya. Çok iyi arkadaşlar. Bunun premium da harika zaten. Gördüğünüz gibi tekerlekler oldukça büyük. Lastik ebatları oldukça büyük. Jantlar normal olmasına karşın. Evet, arka tarafta kapatma bir kısım olduğu için zor çıkıyorlar. Ama çıkartabilirsiniz biraz zorlamayla. Yine bu da ağır bir model arkadaşlar. Efsane bir DeLorean arkadaşlar. Çok güzel tasarımı var. Yine Doktor Brown'un yapmış olduğu bu araba geliştirmesi de harika. E şu kenardaki kabloların şöyle değişik mavi falan renklerinde de olsa daha güzel olacağını düşünüyorum. Ama ziyadesiyle güzel bir araba. Hem de oldukça iyi gidiyor. Ve bir tane Neon Speeders aldım arkadaşlar. B M W iki bin iki. Rengi konusunda kararsız kaldım. Değişik bir renk yani. Yeşil, böyle fosforlu cevriyenin yeşiline benziyor. Yine alt metal görmüş olduğunuz gibi Birkaç tane var da ben bir tane almakla yetindim. Ama güzel tarafı far ve stop detayı var. Sonra güzel düşüncelerim var buna. En güzellerinden biri görmüş olduğunuz seksen dokuz Mercedes beş yüz altmış sek. Ben bunu seçerim arkadaşlar. Günün en güzeli. Günün dehşeti. Renk mükemmel. Arkada hoparlörleri görüyorsunuz. Yine A M G logosu çok güzel bir şekilde yerleştirilmiş. Stoplar, geri vites lambası, sinyaller oldukça güzel yerlerinde arkadaşlar. Güzel olarak duruyor. Rengi efsane. Çok güzel koyu bir mavisi var. Hatta laciverte de kaçıyor diyebiliriz. Yine metalik renk olarak kullanılmış. Alt kısmı eskiden Hot Wheels'ın altları çok daha detaylı olurdu. Artık düz şekilde geliyor. Egzozu falan orta şasi kısmını yapmıyorlar. Yine ilk lisans tarihi iki bin yirmi iki. Yine bunun siyahını görmüştük hatırlarsanız. Yakın zamanda da böyle bir bronz rengi gibi bir rengi çıkacak. Bakır rengi, bronz rengi gibi bir rengi gelecek raflara, bilginiz olsun. Açılır tavan hafif bir açıklıkta geliyor. Bakın gördüğünüz gibi mükemmel bir araba. Farlar olması gerektiği gibi şöyle Mercedes logosu da özenilerek yapılmış. Güzel, bundan ziyadesiyle memnun kaldım. Sis farlarına kadar yapmışlar, bunu es geçmemişler. Çok güzel bir araba olmuş. Evet, bugünkü arabalarımız bunlardı arkadaşlar. Bayağı bir araba almıştık. Hala hepsini açamadım ama onları da yavaş yavaş gösteririm. Diğer arabalarla birlikte incelemelerini yaparım. Bugünlük araç tanıtımlarımız bu kadar arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Kanala destek için abone olmayı, yorum yapmayı ve beğendiyseniz videoyu beğenmeyi unutmayın. Hepinizi sevgiyle kucaklıyorum. Kendinize çok iyi bakın. Yakında görüşmek üzere. Hoşça kalın. Eyvallah kardeş.